Dünyanın en ünlü araba markası Rolls Royce'un tesadüfler üzerine kurulduğunu biliyor muydunuz? Markadaki Royce, yoksulluk içinde büyüyen Henry Royce'a aittir. Henry, küçük yaşta çalışmaya başladı. Gazete sattı, fabrikada çalıştı, elektrik tamirciliği yaptı. Ama içinde tek bir hayal vardı. Mükemmel bir araba yapmak. İlk denemesi gürültülüydü, sık sık bozuluyordu. Ama Royce kaliteye takıntılıydı ve bir mottosu vardı. Yaptığın her şeyde mükemmelliği hedefle. Var olanın en iyisini al, daha da iyisini yap. Aylarca uğraştı, sonunda başardı. Ama onun arabayı ne tanıtacak gücü vardı ne de bağlantısı. Tam o sırada zengin bir aristokrat ve yarış pilotu olan Charles Rolls tesadüfen bu arabayı sürdü ve hayran kaldı. İşte böylece Rolls Royce doğdu. Fakir alaylı bir mühendis ile vizyoner bir adamın ortaklığından. Ve bu hikaye bize de şunu hatırlatıyor. Bazen kader inat edenleri fark eder ve onları tarihe yazar.